Ünlü dublaj sanatçısı ve oyuncu Bedia Ener Öztep hayatını kaybetti. Ener'in vefatının ardından ünlü isimler art arda başsağlığı mesajları yayımladı. İşte ünlü isimlerin Bedia Ener'e dair paylaşımları. Ekranların unutulmaz dizisi Yaprak Dökümü'nün Neyyir Hanım'ı 70 yaşındaki Bedia Ener hayata veda etti. Usta sanatçının vefat haberi sosyal medya üzerinden duyuruldu ve sevenlerine "Hoşça kalın, ben melek oldum" mesajını bıraktı. Ener'in ölümü sanat camiasında ve hayranları arasında büyük bir üzüntü yarattı. Ünlü isimlerden başsağlığı mesajları. Ener'in Yaprak Dökümü dizisinde rol arkadaşı Güven Hokna sosyal medya hesabında şu duygusal paylaşımı yaptı. Aile dostumuz, can arkadaşım Bedia Ener'in vefat haberini üzüntüyle öğrendim. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Yine Yaprak Dökümü dizisinde Oğuz karakterine hayat veren Tolga Karel ise şu duygusal sözleri paylaştı. Ah Bedia ablam, çılgın Bediş, nur içinde yat. Türkiye çok özel bir kalp ve en iyi seslendirme sanatçılarından birini bugün kaybetti. Çok üzgünüm. Ezgi Şenler ise, ah çok üzgünüm, ne çok şey öğrendim senden. Çok erken bu veda, nur içinde uyu, dedi. Nedim Yapıcı, canım Bediş ablam, mekanın cennet olsun. O güzel ruhunu, neşeni, tatlılığını hiç unutmayacağım. Bir de kulaklarımızda yer eden o eşsiz sesini, ifadelerini kullandı. Melek Baykal da, çok sevgili Bedia'mızı kaybetmişiz. Çok üzgünüm. Mekanın cennet olsun. Canım Bedia, seni hiç unutmayacağız, dedi. Bedia Ener Öztep kimdir? Bedia Ener, 15 Haziran 1954'te İstanbul'da dünyaya geldi. 1968 yılında Bakırköy Halkevi'nde oyunculuk kariyerine başlayan Ener, 1970 yılında şehir tiyatrolarına adım atarak profesyonel kariyerini sürdürdü. Sinema, dizi ve tiyatro oyunculuğunun yanı sıra seslendirme sanatçılığı da yaptı. En çok Harry Potter serisinde Profesör McGonagall'ın Türkçe seslendirmesiyle tanındı. Son olarak Ada Masalı dizisinde rol alan Bedia Ener, yaşamının son yıllarını Ankara'da geçirdi. Genç oyunculara oyunculuk dersleri vererek sanatına olan bağlılığını sürdürdü. Hem ekran önünde hem de sahne arkasında uzun yıllar boyunca sanat dünyasına değer katan Bedia Ener, ardında unutulmaz bir miras bırakarak aramızdan ayrıldı. Bu video hakkındaki görüşlerinizi ve sorularınızı yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın.